Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ya, dört şeyi artırın buyurmuştu. İkisini ne yaptık? Zikretmiştik. Peki son ikisi nedir? Ve emmelletani lâ ginen biküm anha. Bize mutlaka lazım olan, muhtaç olduğumuz iki şey, feteselûnallâhel cenne, Allah-u Teala'dan cenneti istemenizdir diyor. Birincisi bu. Allah'tan cenneti isteyin. Bak bir hadis-i şerif okumuştuk. Cennet ne diyor Ramazan ayı girdiği zaman? Ya Rabbi kullarından bana nasip ayır diyor. Biz de Allah'tan cenneti istersek, Allahümme inna neselükel cenne dediğin zaman, ama arttıracağız bunu. Her namazdan sonra söyleyeceğiz. Hep Allah'tan cenneti isteyeceğiz. Çünkü bu normal senin zamanda cenneti istemene benzemez. Çünkü bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ediyor. Çünkü tavsiye ettiği şeyi yapman mutlaka nasip olacak manasına geliyor. Demek bunu yapabiliyorsan da o kapı sana açılmış demek. Bu anlaşılıyor. Cennet nasip istiyor. Sen de cenneti istiyorsun. Talepler çakışıyor ve inşallah cennet nasip oluyor. Yani burada da ne diyor bak? Mutlaka bize lazım olan iki şey. Birincisi cennet. Öyle değil mi? Yani dünyada bile cennet hayatı yaşamak istiyorsun. Keyif istiyorsun, zevk istiyorsun. İşte senin istediğin, aradığın keyifler, zevkler hepsi cennette. Orada dert yok, orada keder yok, stres yok, bunalım yok. He? Savaşlar yok, kan yok, kin yok, nefret yok. Orada bu gibi şeyler yok ama nimet bakımından da yok, yok kardeşlerim. Daralmadan, sıkılmadan, çalışmadan, efendim, keyifler, zevkler önünde. Bir şey istersin, bin şey gelir. Dünyada bin şey istesen bir tanesi olur olmaz ayrı dava. Hatta ne deniyor? Orada uyku bile yok. Niye uyku yok hoca efendi? Ben uykuyu çok seviyorum, uyku istiyorum. Bak sana var. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruldu? Ve fîhâ mâ teştehîhil enfüs. Canların istediği her şey var orada. Uyku niye yok biliyor musun? Çünkü uyku keyfe, zevke mani onun için. Bir ziyafet hazırlanmış, yemek yeniyor, sen uyuyorsun, seni kaldırmamışlar. Uyanınca kızmaz mısın? Ya keyfe mani. Ama diyorsun ki ben uykuyu seviyorum. Ha, sana keyif için var. Sahabeden biri öyle dedi. Dedi ya Resulallah orada dedi rençberlik, çiftçilik var mı? Büyük bir ihtimalle Medineli. He? Yani hurma ekmeği dikmeyi seviyor. Dedi ki sana var. Ama ekecek, biçecek, ürün alacak, satacak bunun için değil. Haz için, lezzet için, senin keyfin için. Böyle bir yer kıymetli kardeşlerim. Öyle şeyler ki yani isimleri belki benzer ama bak bir hadisi kutsi'de buyuruldu. Yakulullahu Teala, Allah Teala buyuruyor. A'dettü li'ibadiye salihin, salih kullarım için hazırladım. Ma la aynun ra'et. Hiçbir göz görmemiş ve la üzünün semiat, hiçbir kulak işitmemiş ve la hatara ala kalbi beşer, hiçbir beşerin kalbinden geçmedik nimetler Mevla hazırlamış cennette.
Ya, yaşlanmak yok, buruşmak yok, kırışmak yok, ölmek yok, fakirlik yok. Ne istiyorsun ya? Dünyada ne kadar zengin olsan, he? Ölüm var. O ölüm var ya, hevesini kesiyor işte yani. Çok evvelce bir yere gitmiştik. Bir sohbet ediyoruz. Evi de hakikaten çok güzel, geniş. Efendim denize nazır bir yer. Biraz da işte ölüm var ya, ahiretten falan bahsettik dedi. Hocam insan dedi şu evlerden hiç ölesi gelmiyor. Dedim ki bu eve gerek yok. Gecekonduda oturanın da ölesi gelmiyor. Ama sen daha çok çalışman lazım kabrini mamur etmek için. Keyfe alışmışsın kardeşim ya. Evet arkadaşlar, ama ahirette neler var neler var. İşte elimizde. İşte şu anda Ramazan ayındayız. İbadet ve taatin o fırsatlar elimizde. Ahiretimizi abad etme imkanımız var. Hiçbir gözün görmediği, kulağın işitmediği, hiçbir beşerin aklına gelmeyen nimetler Mevla hazırlamış. Rabbim hepsini bizlere nasip eylesin, amin. Çünkü cennet öyle bir yer ki, bak cennette kamçı kadar bir yeri dünyayı versen alamazsın. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, "Lekabu kapsin fil cenneti hayrun mimma tetlu aleyhi şems ev ta'rub." Cennette yay veya kamçı kadar bir yeri güneşin üzerine doğduğu veya battığı şeyden, yani dünyadan ve dünyada bulunan her şeyden daha hayırlıdır diyor. Evet. Yani hayrun mine dünya ve ma fiha, dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Bir kamçı kadar yer. Arsaları çok pahalı demek ki, anlıyor musun yani? Evet kıymetli kardeşlerim. Demek ki birincisi bu. Bir diğeri de nedir? Ve te'amudûne bihi minen nâr, cehennemden Allah'a sığınmanızdır. Demek bu ayda Mevla'ya da ne yapacağız? Cehennemden Rabbimize sığınacağız. Allahümme inna neselükel cenne. Evet. Ya Rabbi senden cennetini istiyoruz, nasip eyle. Ve te'amudûne bihi minen nâr, ve cehennemden de sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. Çok dua edeceğiz. Çünkü cehennemin hiçbir azabı olmasa bile, düşünün cehennemde hiçbir azap yok ama adam cehenneme gitti. Ya cennete gidememesi bile çok büyük bir azap değil mi ya? He? Ki öyle değil. Yatağın ateş, döşeğin ateş, yediğin ateş, içtiğin ateş. He? Hem de öyle yatağın ateş derken böyle sere serpe yatamıyorsun yani. Ateşten sandukalara adamı öyle bir sokuyorlar. Hani çiviyi böyle sokarak, efendim nasıl çivi çakılıyor? Öyle çaka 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 adamı ne yapıyorlar? O ateşten sandukalara sokacaklar. Böyle yerler var. Gayya kuyuları var. Cehennemin bile vadilerinin sığındığı bir takım yerler var. Rabbim cehennemin kokusunu bile, sesini bile duyurmasın. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Nârukum cüz'ün min seb'ine cüz'en min nâri cehennem. Yaktığınız ateş var ya, evde hani yemek pişiriyorsun vesaire yapıyorsun ya. Bu cehennem ateşinin 70 cüzünden bir cüzüdür diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Sahabe-i kiram bunu duyunca ne dediler? Kıyle ya Resulallah inkânetle kafiyeten, azab için bu bile kafiydi. Öyle şimdi. He, şu ateşe dayanabilir misin? Sen ateşi boş ver. Ateşte pişen çay, kaynayan çay, suyu dökülse dayanamıyorsun ya. Bilmem kaçıncı dereceden yanık oluyor yani. Evet arkadaşlar. Onun için ahiret ateşine dayanılmaz. Cehennem ateşine dayanılmaz. Mevla bu dünya ateşini de cehennem ateşine katacak ve bu ateş ne yapıyormuş? Mevla'ya dua ediyormuş, diyormuş ki ya Rabbi beni ne olur o ateşe iade etme. Ya canı yok, kanı yok, aklı yok, fikri yok. Ateş cehennem ateşine iade edilecek diye olmasın diye Allah'a dua ediyor. Biz aklımız var, fikrimiz var. He? Bizi o cehenneme efendim sana sığınıyoruz diye dua etmeyecek miyiz yani? Onun için aman dualarımıza bunu da katalım. Özellikle bu ayda cehennemden Allah'a çokça sığınalım kıymetli kardeşlerim. Kâbul Ahbar radıyallahu anh diyor ki, toparlıyorum. Şayet diyor cehennemde öküzün burun deliği kadar bir yer açılsa, hani cehennemin şiddetini, sıcağının, hararetinin şiddetini bak nasıl bir misal veriyor. Şayet cehennemden diyor öküzün burun deliği kadar, şu kadar bir yer açılsa, dünyanın bir tarafından açılsa, onun hararetinden dünyanın öbür ucundaki kimsenin beyni fokur fokur kaynar ve burun deliklerinden akar giderdi diyor. Bak bu kadar uzak mesafe ama tesirine bak. Evet arkadaşlar, buna dayanılmaz. Zaten dayanılmaz demeye de bile gerek yok ama şu 3 günlük dünya için, keyif için, zevk için, geçici zevklerin uğrunda ebedi saadet yurdunu sırt ardı etmeyelim. İşte Ramazan ayındayız. İşte efendim bütün fırsatlar önümüzde. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennemden kurtuluş. Rabbim Celle Celaluhu bu fırsatları en güzel şekilde değerlendirmek nasip eylesin. Başındaki rahmetten istifade etmek, ortasındaki mağfirete mazhar olmak ve sonunda da mutlaka cehennemden kurtulup cennetiyle, cemaliyle mesrur olmak, müşerref olmak Rabbim Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin. Şu duayla bitirelim. Allahümme inna nes'elukel cenneh ve ma qarrabe ileyha min kavlin ve amel ve e'udhu bike minen nar ve ma qarrabe ileyha min kavlin ev amel. Yani ne dedik şimdi? Ey Allah'ım, senden cenneti istiyoruz ve cennete yaklaştıracak söz veya amelleri istiyoruz, nasip eyle. Cehennem ateşinden ve cehenneme yaklaştıracak söz veya amellerden de sana sığınıyoruz, muhafaza eyle. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.